Neden farmasi ürünlerini kullanalım dediğinizde ürünlerimizin içerisinde insan sağlığını tehdit eden kanserojen maddeler yok arkadaşlar. Bunun haricinde e, güvenilirliğimizi ispatlayan sertifikalarımız var. Örneğin deterjan gruplarımızda BioHome sertifikamız var. Ne demek bu BioHome sertifikası diye soracak olursanız da üretiminden kullanım alanına ve kullandıktan sonra doğaya karıştığında asla çevreye zarar vermediğini ispatlayan sertifikalarımız var. BioHome sertifikamız var deterjan gruplarımızda. Üretiminden kullanım aşamasına ve kullandıktan sonra doğaya karıştığında asla doğaya zarar vermediğini ispatlamış olduğumuz belgelerimiz var. Ben de birçoğunuz gibi hayvan severim. Evimde bir köpeğim, iki tane de kedim var. Ve farmasi ürünlerini kullanmaktan en çok keyif aldığım noktalardan bir tanesi de ürünlerimiz tamamen Cruelty Free sertifikasına sahip. Ürünlerimizin hiçbirinde hayvansal içerik yok. Hayvanlar üzerinde uygulanmıyor, hayvanlar üzerinde test edilmiyor. O yüzden bir hayvansever olarak da farmasi ürünlerini çok severek kullanıyorum. Ürün çeşitliliğimize gelince deterjan gruplarımızdan bahsettik. Makyajımızı zaten biliyorsunuz. Kişisel bakım ürünlerimiz, gıda takviyelerimiz de bulunmakta. Hepimiz biliyoruz ki bundan on yıl önce yediğimiz domatesin, biberin besin değeriyle şu anki yemiş olduğumuz domatesin, biberin besin değeri bir değil. Vücudumuzun günlük olarak alması gereken vitamin ve mineraller var. Bu yüzden de gıda takviyelerimizi mutlaka kullanmamız gerekiyor. Peki neden farmasinin gıda takviyelerini kullanalım? Çünkü Licaps gibi, Diricaps gibi, V-Caps gibi çok özel teknolojilerle üretilerek e, güvenli bir şekilde kullanmamızı sağlıyor. Neler var gıda takviyelerinizin içerisinde diyecek olursanız omega üçten tutun glikosamine, D vitaminine, C vitaminine, karamürvere, spirulina'ya kadar birçok gıda takviyemiz bulunmakta. Bunun haricinde kahvelerimiz var. Yine benim vazgeçilmezlerim arasında hindiba bitkisinden elde edilen kahvemiz, tahıllı kahvemizle marketten almak istediğiniz her şeyi kataloglarınızdan çok rahatlıkla güvenli bir şekilde alabiliyorsunuz. Neden farmasi ürünlerini kullanmalıyım kısmında e, vurgulamak istediğim birkaç başlık var arkadaşlar. Bizim on altın kuralımız var. Rahmetli Cevdet Tuna'nın bizlere miras bırakmış olduğu on altın kuralımız. Nedir bunlar diyecek olursanız, ürünlerimizin içerisinde paraben yok, silikon yok, florür yok, S L S, S L S gibi ürünler yok, e, hayvansal içerik yok, G D O'lu ürünler kullanmıyoruz. Tüm ürünlerimiz dermatolojik olarak testlerden geçmekte. Kısacası diyoruz ki insan sağlığını tehdit eden, e, kimyasal maddeler içermiyoruz. Doğaya, hayvanlara zarar veren içerikler üretmiyoruz. Avrupa'nın en büyük entegre kozmetik tesisiyiz. Fabrikamız Ömerli'de Şile yolu üzerinde ve üç yüz bin metrekarelik alanda kuruluyuz.
Ürünlerimizin sadece içeriğini üretmiyoruz. Aynı zamanda dış ambalajlarını da fabrikamızın içerisinde üretiyoruz. Her şeyle üretimi, dolumu fabrikamızda gerçekleştirilmekte. yüz yirmi beş ülkeye ihracat yapıyoruz. Avrupa'nın en büyük entegre tesisine sahibiz. üç yüz bin metrekarelik alanda üretimlerimizi yapıyoruz. yüz yirmi beş ülkeye ihracat yapıyoruz ve bunlardan bir tanesi de Amerika arkadaşlar. Hatta orada network'ümüzü kurduk iki yıldır ki. Ben hep şunu söylüyorum. Bir Türk kalkıyor, Türk ürünlerini Amerika'da Amerikalılara sattırıyor. Muazzam bir gurur. Amerika'ya yollamış olduğumuz ürünler, yerli ürünler neredeyse şu an Türkiye pazarına yaklaşmış durumda. iki bin yirmi bir yılındaki sloganımız Türkiye evimiz, dünya hedefimiz. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da adımızı duyurana kadar yolumuza devam edeceğiz. Ve network marketing şirketleri arasında bir Türk otuz ikinci sıraya yükseldi. Bu benim için muazzam bir gurur. E, farmasi ailesinde olmaktan gerçekten bu anlamda çok mutluyum. Böyle bir başarının altında küçücük bir imzam olması bile beni inanılmaz heyecanlandırıyor.